Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım.
Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Merhaba, ben Emin Yaşar, tiyatro oyuncusu ve yönetmeniyim. Sağlıklı yarınlar için, sırf kendin değil, bütün sevdiklerin için. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Evde kal Türkiye.
Merhabalar. Evde kal demeye gerek yok, zaten evdeyiz. Evde olmak zorundayız çünkü dışarılarda virüs var ve bu virüs gerçekten çok tehlikeli. Kendi sağlığımız, toplum sağlığı için evde kalacağız. Dışarı çıktığımızda sosyal mesafeyi koruyarak gerekli ihtiyaçlarımızı yapacağız. Evde kalalım.
Aileniz için, sevdikleriniz için evde kal Türkiye. Ben Nami Esatgil.
Evde kal Türkiye'm. Ben Hababam Sınıfı oyuncularından Teoman Ayık. Aynı zamanda kamu spotunda sigarayı acilen bırakman gerek diyen sert doktor.
Ben Hababam sınıfından Tuncay Akça. Evde kal Türkiye'm. Dışarı çıkma. <laughs> Böyle gülmek için. Evde kal Türkiye'm. Dışarı çıkma.
Ben Belgin Ahun. Şu günlerde ailemizle vakit geçirmek bizler için aslında büyük bir nimet. Sağlıkçılarımız, sevdiklerimiz, ülkemiz ve dünya için evde kal Türkiye.
Herkese merhaba. Dünyamız ve ülkemiz küresel bir felaketin eşiğinde. Hatta o eşikten geçiyor. Tabii ki hepimize düşen sorumluluklar var. Ben de bu sorumlulukların kendi payıma düşen kısmı için e, evde kaldım bu zamana kadar ve bundan sonra da evde kalmaya devam edeceğim. E, evet, çok sıkıcı. Yani senaryosu ve teksti belli olmayan ve provası yapılmayan bir filmin içinde gibiyiz sanki. Ama ne olursa olsun mutlaka ki sizler evin içinde yapacak bir şeyler bulursunuz. Mesela ben buldum. O zaman ne diyoruz? Evde kal Türkiye.
Selamlar, ben Ülkü Gözen Stewart, sanatçı ve yazar. Evde sıkılmamanın yolları çok zor değil. Ev neden bizi bassın ki? Ev neden sıkıcı olsun ki? Yuvamız burası bizim. Ha, zorunlu mantıkta eve kapatılmak duygusu çok güzel fırsatlarla değerlendirebilirsiniz.
Daha kaliteli vakit geçirebilirsiniz. Çünkü işler, güçler, şunlar bunlar tabii ki dönüp dolaşıp akşam evimize geliyoruz. Çoluğumuzun, çocuğumuzun yanına, eşimizin yanına. Ama e, tabii ki birlikte gene filmler izliyoruz. Ama daha uzun bir vakit diliminde birlikte spor yapma keyfi olabilir. Birlikte daha çok film izleyebilirsiniz. Kitaplar okuyabilirsiniz. Ben size kendi kitabımı da önerebilirim. Çay Çiçeğim, çay tadında keyifli okuyun. E, Yani sayfa olarak da dört yüz küsür sayfa olduğu için bayağı oyalayacaktır sizi. Benim kitabım veya başkasının kitabı. Kitap okumak zaten yapılabilecek aktivitelerin en güzeli, en değerlisi, en başkası. Evde kalmak sıkıcı değil. Ev bizim yuvamız. Yuvamızda kalalım, kendimizi koruyalım, toplumu da koruyalım. Evde kal, evde kal Türkiye.
Merhaba dostlar, menajer Erhan Arı ben. İçinde bulunduğumuz bu zorlu süreci hep birlikte atlatmak için lütfen evde kalalım. Evde kal Türkiye, evde kal dünya.
Azerbaycan'dan sesleniyorum. Okuklu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Okuklu. Bu günler geçecek, güzel günler gelecek. Evde kal Türkiye.
Merhabalar, ben sanatçı ve oyuncu Cavit Saraçoğlu. Çok yakında yeni projelerle karşınızda olacağız. Biliyorsunuz ki Türkiye'de şu anda ve dünyada olan koronavirüs hastalığından kaynaklı Evde Kal Türkiye, yapılan çağrılara ve uyarılara uyalım. Bir hayat bir eve sığar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı yaşayın.
Ben Mikrop Hikmet. Yeniden bir araya gelmek için ayrı kalıyoruz. Karanlıklardan aydınlığa çıkmak için evde kal Türkiye'm diyoruz. Lütfen evde kal.
Merhaba Türkiye, ben Cruz, şarkıcı, oyuncu ve modelim. Lütfen evde kal Türkiye. They Talk They Know benim şarkı, tüm dijital platformlar ve YouTube'da. Keyifli zaman geçirmek için dinleyebilirsiniz. Evde kalın.
Merhabalar, ben Naim Akman. Yaşadığımız bu sıkıntılı dönemde daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu günlerin çok çabuk gelmesi dileğiyle evde kal Türkiye.
Merhaba, ben Burhan Zorlu, organizatör ve menajerim. Kendinizin ve sevdiklerinizin sağlığı için lütfen sokağa çıkmayalım. Evde kalalım. Evde kal Türkiye.
Evet arkadaşlar, ben Mehmet Birgin. Millet olarak bir sürü zorluğun altından beraber başarıyla kalkmışızdır. Bu koronavirüs belasından da devletçe, milletçe birlikte el ele başarıyla atlatacağımıza eminim. Sağlık için, yarınlar için, sevdiklerim için evde kal Türkiye.
Merhabalar, ben Almanya'dan menajer Selçuk. Kendin ve ailenin sağlığı için evde kal.
Ülke ve dünya insanları olarak zor günlerden geçiyoruz. Sevdiklerimiz için, yarınlarımız için lütfen evde kalın.
Merhaba, ben Engin Koç, sinema oyuncusu, manken, fotomodel.
Evde kal Türkiye. Kendi sıhhatin için, başkaları için, dünyadaki bütün varlıklar için. Evde kal. Bugünler geçecektir. Yeni projelerde buluşmak üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Sağlıkla kalın.
Ben Cafer Andıç. İş adamıyım. Evinde kal Türkiye. İyi akşamlar.
Merhabalar, ben uzman estetisyen Su Öztürk. Yaşadığımız bu zorlu süreçte lütfen evde kal Türkiye. Daha güzel günler için evde kalmayı seçin.
Güzel ülkemin güzel insanları. Bugün sizlere ne ekmek tarifi ne de çorba tarifi vereceğim. Tek bir ricam var. Lütfen sokağa çıkma yasağına uyun, evinizde kalın. beş kilo patatesle üç kilo un sizi en fazla üç gün daha idare eder. üç gün sonrasını, üç yıl sonrasını düşünerekten lütfen kurallara ve yasaklara uyun. Devlet büyüklerini dinleyin. Devletimiz büyüktür. Bunu da çözecektir. Daha güzel günler, daha güzel yarınlar bizim olacak. Lütfen evde kal Türkiye.
Merhabalar, ben Nur Karaböcek. Kendi sağlığımız ve toplum sağlığı için. O zaman ne mi yapıyoruz? Evde kal, hayatta kal Türkiye.
Koronavirüsün neden olduğu Covid on dokuz salgını tüm dünyada yayılmaya devam ediyor. Türkiye, salgının ilk günlerinden itibaren aldığı